Bu parçacıkları nereye sokacağımdan bahsediyordum ki oyuna böyle bir şey gelmiş.
واتبدلت الأحوال
Nereye gidiyorsun oğlum?
الموجة.
Alo. Alo.
واتبدلت الأحوال وركبت أول موجة.
Bütün setleri çıkardık. 1, 2, 3, 4 hepsi var.
واتبدلت الأحوال.
Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizlerle birlikte oyuna yeni gelen Fortune's Power, yani bu dörtlü manyak psikopat psikodeliktir. Barış abiden çaldığımız belli olsun. Manyak psikopat psikodelik 4 tane setimiz var arkadaşlar. Bu 4 tane setin 4'ünü de çıkarmaya çalışacağız. Evet, şu anda ben de oradaki dördüncüyüm. Çıkardığımız 4 kişiyim abi şu anda. Bu oyuna artık sonunda gümüş parçacığı UC'ye çevirebileceğimiz bir sistem gelmiş. Bir alkış abi. Ben de bu parçacıkları nereye sokacağımdan bahsediyordum ki oyuna böyle bir şey gelmiş. Şimdi ona hepsini anlatacağım arkadaşlar. Bizim 264.000 UC'miz var. Bu UC'lerin hepsi pardon lan. İnşallah o kadar UC'm olur. Bu videoya like atanın inşallah 264.000 UC'si olur. Amin. Amin. Bu 264.000 gümüş parçacığı ne yapacağım? Gümüş parçacık çıkınca hay senin Allah belanı versin diyorduk. Ve sonunda artık gümüş parçacığı kullanabileceğimiz bir sistem geldi abi. Çok şükürler olsun ki geldi o sistem ve bu 264.000 gümüş parçacık toplamda başlıkta da görmüş olduğunuz gibi 155.999 UC yapıyor abi. Evet arkadaşlar, şimdi şurada bir tane soru işareti var. Gördünüz mü? O soru işaretine tıkladığınız zaman. Şimdi burada bazı şanslar var arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Bu şanslardan atıyorum rastgele bir öğe al, 50 gümüş ile bir çekilişe katılma şansı yakala diyor. Bu çekilişten kastımız dönme dolap var ya, döndürüyoruz ya o çarkı, o çarktan bahsediyor. İşte atıyorum sıradaki çekilişten doğrudan bir tane destansı öğe al. Çıkma ihtimali 0.05. Yani zorun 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 zorusu yani, anladınız mı? Ama biz buradaki gümüş parçacıklarımızı böyle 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 soğan kırar gibi böyle ezeceğiz. Ve bütün destansı öğeleri almaya çalışacağız arkadaşlar. Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve like atmadıysanız da like atarak bizlere destek olabilirsiniz. Şu anda Nimo TV'de canlı yayındayız. Her gün yapmış olduğumuz gibi bugün de Royal Pass çekilişimiz var arkadaşlar. 1 değil, 2 değil, 3 değil, 4 değil, tam 5 kavanoz bal 5 kavanoz PUBG Mobile RP'si veriyoruz arkadaşlar. Her gün böyle beşer beşer, işte atıyorum bir gün kafama esiyor 10'ar tane veriyorum. O yüzden açıklama kısmındaki linke tıklayıp ve Alihan'ın, bak Alihan'ın, Alihan unutma sakın, tamam mı? Bak Alihan'ın Aliyan'ın.
Nasip de varsa.
Aliyan'ın başa sabitlediği yorumdaki nimo.tv/doch adresindeki linke tıklayıp canlı yayınlarımıza katılabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hazırsanız kutu açılımına başlayalım. Şimdi bende burada AG çekiliş kartı var. Ben hemen buradan hız takviyesi max diyorum, hızlandırıyorum abi. Bir tane daha AG çekilişini verdi. Hemen şuradan tekrardan hızlandırıyorum. UC iade kartı neymiş bu? Rastgele öğe al, mevcut çekilişteki onlu çekilişten %80 UC. Ha bir dakika. Şimdi ben buradan bunu çeviriyorum. Bunun bana %80 parasını geri mi veriyor? Ha evet tamam, okey abi, öyle olsun. Okey tamam, bir dakika. Ben şuradan bir destansı bir kart almak istiyorum ya. Böyle kayda değer gümüş çekiliş kartını da geç. Hız takviyesi. Şu anda alıyorum 30 UC. Geç bunu. Efsanevi ilerleme verdi. Devam et. 50 UC. Ortadaki neyse o geliyor abi herhalde şu anda. Dur bakayım. Şu anda devam ediyorum. Bundan kaç tane biriktirebiliyorum ben? 100 tane mi biriktiriyorum? Vallahi 100 tane kart biriktirebiliyorum. %70 UC iade kartı. 20 UC. Bir şey geldi herhalde. Fırsat kartı. Aha bir dakika. Mevcut çekilişteki servet kristalinden 20 tane. Ya hayır, bu değil. Bu değil. Bu değil. Servet kristali ne işe yarıyor arkadaşlar? He bunlar. Sıkıntı değil, dur hepsini alacağız bir saniye. Bu arada bizim UC'miz 16.050 kalmış arkadaşlar. Çok özür diliyorum sizlerden ki çünkü birazcık UC takviyesi yapmamız gerekiyor. Arkadaşlar bizim 16.050 UC'miz var ya, yalan. 16.050 UC'miz yok. 24.150 UC'miz var. E1'e tıkladık. Tekrardan bakalım ne kadar var. Bir şeyler oldu. Bak tekrardan 32.000 oldu. Bizim 32.000 UC'miz mi var? Bence yok. Bence sanki bir tık daha UC'miz var gibi arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Hop. 40.000 UC'miz var. Var mı? Devam. Yeter mi? Yetmiyor. Yetmiyor. Ediyor bak bak geliyor. Az az. He. Bak yükleniyor yükleniyor yükleniyor. Bak geldi. Tamam, yeter mi bu kadar UC? Tamam yeter, salmaya gerek yok abi. Tamam okey. Bu arada arkadaşlar bu kadar UC'yi nasıl yüklediğimi soruyorsunuz. Bende PUBG Mobile'de UC hilesi var. Kimse bilmiyor. O yüzden Aliyan şimdi ekrana Instagram adresimi koysun. Instagram'dan bana DM atan 100 kişiye PUBG Mobile UC hilesi vereceğim arkadaşlar. Hemen beni Instagram'dan takip edin. Abi UC hilesi almaya geldim yazın DM'den hemen size UC hilesini göndereyim. 56.550 UC'miz var. Ben tekrardan bu Fortune'a Mortune'a bilmem neye tıkladım. Direkt buradan kartları yenileyeceğim abi. Daha çevirmiyorum farkındaysanız. UC iade kartı gel abi, gel gel. Gel. Bunların hepsi efsanevi ilerlemenin ne işe olduğunu bilmiyorum. Gümüş, bunu da ilerle. İade, iade. Lütfen hız takviyesinin zamanını ayarla. Tamam ayarladım kardeşim. Çok özür dilerim. UC iade kartı hızlandır. Kapat. UC iade kartı hızlandır. Kapat. Ben bunu yapıyorum ya. Ben buradan kartı yenilesem farklı bir kartı hızlandıracağım değil mi? Kartı yenileyeceğim. Süre aynı devam edecek. Dur bakayım. He, Bak şimdi anladım. Okey. Bunu bir düzenle. Tamam mı? %80 UC iadeyi başa al. Hop. Değişiklikleri kaydet. Tamam okey. Şimdi ben bunun bir açılımını yapayım mı agalar? Bir tane onlu bilet patlattım. Fırsat kartını da aldık. Hadi bakalım bana ne vereceksin? Dur. Hiçbir bok gelmedi. Bir bok gelmedi. Bu ne? Niye gelmedi? Tekli mi açayım? Tekli de 48 UC iade etti bana ama. Sıçarım, bu ne ya? Gitti. Tekli mi açmam gerekiyordu benim bunlara? Bir dakika. Şu anda chatten info alıyorum. Kartları kaliteye göre sırala. En kalitelisi bunlar mı şu anda? Tamam. Bunlar kalite bu mu? Diğer türlü demiş. Aşağıya doğru. Tamam okey. Değişiklikleri kaydet. Kapat. Tekli mi açıyorum? Tamam açtım. 12 UC'yi açtım. Nereye gidiyorsun oğlum? Bir şeye geldi. Dur. Devam mı ediyorum ben şimdi buradan? Şu an anlamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bir saniye.
5 minutes later.
Destansı ilerleme. Dur. Bunu al. Bunu al. Doğruyu aldım değil mi? Destansı ilerleme. Kartı yenile. VP çekilişi kartı. Çekiliş. Abi bana Royal Pass al abi, çekilişi bu. Mevcut çekilişten kara büyücü süslemesi al. Tamam bunu al. Bunu al. Gel. Kartı yenile. Yenile. %90 iade ediyor. Dur bunu da al. Arkadaşlar UC ile yapıyorum ki burada çünkü 22 tane kartım var. Bunların hepsi dolacak. Bunların hepsi dolunca ne yapacağız? Ben bunların hepsi dolmasın diye yapıyorum ki. Tamam böyle yani şöyle söyleyeyim. Ya neyse onu da siz anlamadınız. Tamam. Tamam sizin istediğiniz gibi yapayım arkadaşlar. Destansiyoya ilerlemesi 20. Tamam o da gelsin. Sol taraftaki sendeki bölümünü 100 yapacağım abi o zaman. Ondan sonra arasında kalacağız yani arkadaşlar. Ondan sonra hiçbir şey. Kalite. Değişiklikleri kaydet. Şimdi ben buradan bir onlu patlatıyorum. Yoksa tekli tekli mi açmam lazım acaba? 6 7. Tamam ortadaki doluyor. Ben şu an sadece ortaya bakıyorum. 9 10. Tamam 10 olunca kullanıyor. Bir dakika. UC iade kartı. Bu destansılardan bir tanesi gelecek. Bunu 1000 yapınca mı geliyor? 1000 mi? 1000 mi? Alan var mı bunu? 0.05 şansla geliyor. Yani bu ne demek biliyor musun? Destansı ilerleme 10 oldu. Tamam şimdi devreye giriyor. Hiçbir şey olmadı. Tamam sadece devreye giriyor abi ortadaki. Tamam okey dur. Ben buradan alacağım. Bunların hepsini herhalde buradan alacağız abi. Bunları tamamlamak yerine. Dur tekli değil abi. Geç. Bir şey gelmiyor. Şöyle açacağım tekrardan ben.
Belki gelir lan. 9. Hep kristal geliyor bu arada ya. Hep kristal geliyor abi. Başka hiçbir bok gelmiyor. Geç onlu, tamam. Tamam. Bir daha tamam. Ana. Arkadaşlar bir sıkıntımız var. Onun avradını bir dakika. Dananan, dananan. Bir şey çıktı. Allah'tan bir şey çıktı yani şu anda. Tamam. Tamam, ben şu an mutluyum. En azından bir şeyin geldiğini gördük. %0.05 şansla bu geldi. Tamam, okey. Güçlü derbe derbe derbeyi derbe <laughs> derbe derbe. Böyleymiş değil mi? Gümüş çekiliş kartlarını siliyorum. Bunlar bir şey yapmıyor herhalde. Siliyorum bunları. Destansı kartı al. Evet, destansı kartı uğraşmam lazım benim şu anda. Daha bir sürü bizim UC'miz var. Bunların hepsini açacağız arkadaşlar da. Şu anda şunlara denemeye çalışıyorum.
5 minutes later.
Düzenle, kalite. Bunlar. Değişiklikleri kaydet. Hazır mıyız abi? Yapıştırıyorum. Onlu yapıştır. Destansı ilerleme 50 doldu bile. Dur. 1. Böyle onlu onlu dolsun abi. Güçlü derebeyi başlığı geldi. Güçlü derebeyi başlığı geldi. Bu ama mor. Kırmızı değil bu. Bir tane de şundan açalım. Tamam, bunu direkt 30 tane servet kristaline çevirdi. 377 servet kristalimiz oldu. Tekrardan onu patlatıyorum. Tekrardan patlatıyorum. Güzel bir şeyler gelsin artık. Hadi. Ne olur. Ne olur. Lütfen. Gelmedi. Şunu açalım. Yine geldi, 45 oldu. 500 oldu. Bunlardan bir dakika, bendeki bu muydu? Tamam, bunun başlığını bunu alacağız. Bunu kesinlikle alıyoruz abi. Çünkü set olarak tamamlansın diye. Tamam mı? Okey miyiz? Bence okey. Tamam, o seti tamamlayacağız. Her halükarda onu tamamlayacağız. Fırsat kartımızı kullanalım. Bir daha yapıştırdım. Bu videoya hala like atmamış olabilirsin. O yüzden bu videoya like atıp videoyu izlemeye devam edebilirsin. Devam. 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 Geldi. Küllerin Efendisi seti geldi. Küllerin Efendisi seti normal çıktı. Woohoo! Alkış abi. Sonunda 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 bir set daha aldık. Nice. Çok iyi abi ya. Tamam. Güzel. Şu anda çözdük abi olayı. Olayı çözüyoruz yavaş yavaş. Çok iyi abi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Hoş geldin yar. Yüreğime boş verme. Tamam. Oy. Çıktı. Geç. Seni de alalım. Sen de bölündün. Seni de alacağız. Tamam mı? Dur. Ha, bu seti alacağız. Tamam mı? Bunu. Oy, bu ne güzel gözüküyor. Bize bu çıktı.
Barış abinin bir lafı var biliyor musunuz? Deli ettin kendini diye. O. Şu işte deli ediyor kendini. Bunu almak da istiyorum ama bunun kafası, bunun başı lazım. En son alacağım zaten onları. Şimdi bir dakika. Onlu bir tane daha patlatayım ben. Patlat. Patlat. Bir daha. Bir daha lan. Tamam yeter artık. Bir dakika dur. Dur bir dakika. 120'yi aç bir tane daha. Tamam, bu zaten vardı. Bir tane daha aç. Efsanevi kamuflaj kartı geldi. Alo. Alo. Gel bakalım buraya. Kamuflaj kartı. Gel bakayım kamuflaj kartı. Bir dakika, efsanevi kamuflaj kartı. Bunun şeyi oranı kaç? Efsanevi kamuflaj kartı nerede? Bu destansı. Bu efsane. Bu. 0.12 şanslı olan. En üstün bir altındaki. Çok iyi abi o zaman. Tamam. Gel kardeşim. Gel, selamun aleyküm ya. Hoş geldin yar yüreğime ya. Şunlardan bir tanesini mi verecek bana? Bana bunlardan bir tanesini mi verecek? Çok sevinmeye gerek yok muydu? Tamam, çok sevinmeye gerek yokmuş arkadaşlar. Ben videoyu tekrardan durdurayım. Tekrardan kartları almaya devam edelim biz. Arkadaşlar biz geldik. Şimdi düzenle diyorum. Buradan kaliteyi ayarlıyoruz arkadaşlar. Kalitede de bayağı bir 50, 50, 20, 10, 10 destansının ilerlemeleri çıktı. Bir tane efsane bir kamuflaj kartımız zaten vardı, burada çıktı. Ben buradaki fırsat kartlarını efsanevi ile yer değiştirmek istiyorum. Burada açacağımız bayağı bir 600 UC'lik kartlar var. Değişiklikleri direkt kaydet diyorum. Alt taraf zaten bomboşun da boşu. Şu anda tekrardan kutu açılımına geçecek olursak yine birli birli patlatıp daha sonrasında hepsini onlu patlatacağım abi. Dur. 2, 3, 4, 5, 6, 9. Son açılım. Tamam, okey. Şimdi bir tane onlu bilet patlatıyorum. Ya da dur, şöyle yapmam lazım. Tamam, 30'a bölündü. Çok güzel oldu. Hemen bir tane onlu patlatalım. Bu. Bir tane daha onlu patlatalım. Destansı ilerlemelerimizi yaptık. Destansı ilerleme 921 oldu. Çok az kaldı, geliyor. Az kaldı, destansıyı tekrardan açacağız. Hop. Tamam. 991. Şunu açacağım. Çok iyi. Destansı ilerlememiz tamam. Destansı ilerleme geldi. Hazine kraliçesi tacı geldi ya. Sen okut, büyüt, besle, sana taç gelsin. En azından şu fırsat kartlarından 30-30 servet kristali toplayabiliyorum abi. O yüzden mutluyum. Bir sürü luck kartı geliyor. Ben gizemli ödül havuzu kartı. Mevcut çekilişten bir destansı veya efsanevi ödül havuzu öğesi al. Nasıl yani? Dur bunlara geçmeden önce şöyle bir ortadaki fırsat kartlarını bir bitirelim mi? Fırsat. Fırsat. Oha şey abi, hazine kraliçesi tacı geldi ya, inanılmazsın ya. Ya böyle bir şey nasıl mümkün olabilir ya? Gizemli ödül havuzu kartı. Hazır mısınız? Dur.
Dur. Gizemli ödül havuzu zımbırtısı. 6 7 8 9. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Dur şunu da açayım. Bu da 45'e bölündü. Açıyorum. Abi ne olur destansı gelsin. Şu kıyafet gelsin ya. Lütfen, lütfen, lütfen. Lütfen bana şu kıyafeti ver ya. Lütfen. Açıyorum. Açıyorum. Dur, bizim şarkımızı da açacağım. Bizim şarkımızı çok sevdiniz. O şarkıyı açınca bir şeyler oluyor zaten. Kutu açılımlarından biliyorsunuz arkadaşlar. Geliyor. Hadi hadi hadi.
لو لعبت يا زهر واتبدلت الأحوال وركبت أول موجة في سكة الأموال، لو لعبت يا زهر واتبدلت الأحوال، يلا روح لأول واحد احتجت له في سؤال، كسر بخاطري ساعة اعمل معاه الصح أنا.
Ne ya? Ya ben size diyorum ki arkadaşlar bu şarkı efsane bir şarkı ya. Böyle bir şey nasıl olabilir? Çok iyi. Allah'ım böyle bir şey nasıl olabilir ya? Görüyor musun? Böyle bir şans yok. Böyle bir şans yok. Efsanevi ya da destansı dedi. Sırt çantası çıktı. Ama dedi ki destansı setini de veriyorum sana. İnanılmaz. Bundan sonra bunu da açıyorum. Bu saatten sonra böyle arkadaşlar. Bu da bitti. Başka ne kaldı? Şu an her şeyi almış oldum aslında, değil mi? Tamam, ben bir tane daha böyle patlatmak istiyorum abi. Gel bakalım. Evet. Evet. Çok iyi. Yine her şey çok iyi gidiyor abi. Biz yine videoyu durduralım. Yine bir sürü kart alalım. Bak yine bir sürü kart alalım. Çünkü bizim ihtiyacımız olan şeylerden bir tanesi de şu. Bak. Bak şu. Setlerden şu var bende. Üstteki var. Yani anlayacağınız sol taraftaki set lazım 600'e. Yani şu lazım. Bir de bunlar yok işte. Bunları da bununla alabiliriz ama birazcık daha basmamız gerekiyor. Yani biz maksimum parayı harcayacağız arkadaşlar, anladınız mı? Evet arkadaşlar, video kaydına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biz bayağı bir Arap eğlencesine falan daldık. Normalde şunu açmamız 2 dakika falan sürüyor ama biz 10 dakika boyunca yayına dansöz de çıkardık. Oryantal mesela her şeyi yaptık. Her boku yedik, anladınız mı? O yüzden yorgunuz, ter atıyor. Bir de şunlarla şu falan beni çok boğdu. Tamam mı? Video 2 gün sürdü. Evet, <laughs> video 2 gün sürdü. Şimdi bana hangi kartlar çıktığını ben de bilmiyorum açıkçası. Ben de izlemeye dalmışım. Hemen açalım. Düzenle, kalite, kalite. Efsanevi kamuflaj, destansı ilerlemeler. Oha, çok destansı ilerleme çıkmış ama bize şu anda destansıdan önce fırsat kartı lazım. Şunları açalım. Bunları ya, fırsat kartlarının da sebebi şu. 45 tane şeye bürünüyor ya. Neydi şunun ismi ya? Servet kristali oluyor ya 45 tane falan. Onların çıkmasını istiyoruz. O yüzden böyle bir şey yaptık. Bunlar çıkmaya devam ediyordu. Gelsin bakalım. Alihan'ın beyin devreleri yanacak. Evet, Alihan'ın Allah yardımcısı olsun.
Hadi bakalım ne çıkacak acaba? Tamam, geliyor. 30 tane de onu verdi. Tamam, okey. Bir tane efsanevi verecek şimdi. Geç. Tamam, bu da 45'e bölündü. 1695 oldu. Geriye kalanlar destansı. Destansıları silsek mi? Ya da direkt böyle hepsini pat onunla açıp bitirelim arkadaşlar, olur mu? Hepsini onunla açıp bitirelim çünkü video kaydı 1 saat oldu. Alihan anama sövecek. Çok az kaldı. Tamam. Hepsini onlu basıp bitiriyorum abi. Let's go. Tamam. 30 geldi. İndirim kartı, bunu geç. UC çekilişi indirim kartı. BP çekilişi, UC çekilişi. Hadi güzel bir şeyler gelsin artık. 45'e bölündü, güzel. UC, UC iade. Aga güzel bir şey versene ya. Bundan da bir 45'lik bir şey ver bana. 30 verdi, o da iyi. 2029 oldu. Sol tarafları da alalım. 30 ver bir 45 daha. Tamam, çok güzel. 83 oldu. Bir tane daha şöyle açalım abi. Tamam. 12. Şimdi bende neler var ona bakıyorum abi. Yani almamız gerekeni aldık. Bir bu. Şimdi biz almamız gereken asıl setimizi aldık arkadaşlar. Nerede benim tacım? Burada. Ya bu ne? Ya bunun kafası niye böyle? Kafası çok çirkin bunun ya. Bu daha güzel gözüküyor, öyle söyleyeyim de dur. Nerede o? Şu daha güzel duruyor, sana öyle söyleyeyim de dur. Şu var. Duanı takayım. Evet, duayı takabilirim abi. Şu. Bak şu olabilir. Alakasız durdu. Oğlum bunları ayarlayacağız. Bir dakika. Bende bu var. Bak bu set okey. Bu set lazım. Bir tane daha setim vardı benim. Nerede o? Şu. Şu çıktı. Bunun şapkası lazım. Bunun şapkası bu mu? Küllerin efendisini alalım. Bununla da bu. Biz bunu alacağız. Bunu alıyoruz. Bunu alıyoruz. Bunu alıyoruz. Bir de bunu alıyoruz. Bunu da alıyoruz. Bitti. Bunu da alalım. Oğlum ben niye hesaplama yaptım? Her şeyi aldık işte. Tamam, bitti. İşte bunların silahlarını, milahlarını, her şeyini değiştireceğiz arkadaşlar. Setlerimizi tamamladık abi. Bir bu. Bir tanesi bu. Bak bu set güzelmiş. Ben bunu sevdim. Bu var. Çerçeveyi takmam arkadaşlar. Çerçeve herkesin alabileceği bir çerçeve o. Benim çerçevem dünyada sadece 80 kişide olan çerçevem var arkadaşlar. Çok az kişide var, o yüzden Gerek yok. Anladınız mı? Star çerçevesi bu. Setlerimiz bu şekilde abi. 1, 2, 3, 4. 4 olmadı. 4. Arkadaşlar bütün her şeyi çıkardık görmüş olduğunuz gibi. Biz gidiyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Yayınları kaçırmayı unutmayın. Yayında aşırı bir şekilde eğlendik. Özellikle bu Arap puşileriyle falan. Yani tam bir Arabiya teyyarı oluyoruz. Şu fotoğrafın aynısı oluyor yani anlayacağınız. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.